Merhaba, ben Ripley. Sizlere Güneş sistemini anlatacağım. Dünyamızın içinde bulunduğu yıldız sisteminin adı Güneş sistemi. Bu sistem içerisinde 8 tane gezegen yer alıyor. Bu gezegenler birbirinden farklı özellikleriyle Güneş sistemi içerisinde belli bir düzen içinde bulunuyorlar. Hepsi Güneş'in yörüngesinde olan bu gezegenler küre şeklindeler, belli bir oranda kütleye sahipler ve bulundukları bölgenin en baskın gezegeni olarak öne çıkıyorlar. Merkür, Güneş'e en yakın gezegen olan Merkür aynı zamanda sistemimizde yer alan en küçük gezegen olma sıfatının da sahibi. Uydusu olmayan Merkür bu özelliğiyle ayrıca sistemin en hızlısı. Kendi yörüngesi etrafındaki turunu 116 günde tamamlıyor. Venüs, Güneş ışınlarını hapseden bir atmosfere sahip. Güneş sistemindeki en sıcak gezegen, kendi ekseni etrafında dönerken diğer gezegenlerin tersi yönde hareket eder. Gökyüzünde en parlak yıldız olarak görürüz. Dünya, Yerküre adıyla da isimlendirdiğimiz üzerinde yaşadığımız dünya, Güneş'e en yakın üçüncü gezegeni oluyor. Dünyanın uydusu Ay'dır. Mars, üzerini kaplayan demir oksit tabakası sayesinde kızıl renkte gözüküyor. Kızıl gezegen deniliyor. Phobos ve Deimos adlarında iki uydusu olan Mars, üzerinde yaşanabilme ihtimalleri en çok düşünülen gezegenlerin de başında geliyor. Jüpiter, çekirdeği katı olsa da kalan diğer kısımları sıvı hidrojenden meydana gelir. Çap ve kütlesi açısından sistemin en büyük gezegeni olma özelliğini taşıyor. Güneş ışınlarının yüksek miktardaki kısmını yansıtan Jüpiter'in sıcaklığı ortalama olarak -140 derecedir. Jüpiter tam 79 uyduya sahiptir. İçlerinde sistemin en büyük uydusu Ganymede vardır. Satürn, Güneş etrafındaki dönüşünü yaklaşık 30 yıl süresinde tamamlıyor. -180 derecelik ortalama sıcaklığa sahip. Etrafındaki halka sayesinde diğer gezegenlerden ayrılıyor. Buz ve taştan oluşan halkasıyla 82 tane uyduya sahip. Uranüs, Güneş çevresindeki bir dönüşünü 84 yılda tamamlıyor. 27 uydusu vardır. Çevresinde 10 kadar Satürn halkalarından daha ince halka bulunur. Dünya gibi mavi renktedir. Sahip olduğu mavi yeşil rengin atmosferindeki amonyak ve metan gazından dolayı ortaya çıktığı sanılıyor. Neptün, aktif atmosferinin yarattığı, saniyedeki hızı 1340 kilometreyi bulan, fırtınalarla bilinen Neptün, ortalama olarak -214 derece sıcaklığında, kendi etrafında 16 saatte dönen gezegen, Güneş etrafındaki turunu ise 164 yılda tamamlıyor. Güneş sistemindeki gezegenleri anlattım. Kendinize iyi bakın.